Beşar Esad düştü. Beşar Esad'ın düşmesi nedeniyle İsrail BOP projesini genişletiyor. Yeni yeni topraklar kazanmak üzere İsrail. AKP'liler de işte bu yüzden seviniyor olmalılar. Çok yakında anlaşılacak İsrail'in nasıl toprak kazandığı. Ancak burada bir soru sormak istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan yıllar önce ne demişti? Ben demişti Emevi Camisi'nde namaz kılacağım demişti Recep Tayyip Erdoğan. Hatırlarsınız. Zaten bu aralar çok konuşuluyor. Peki Recep Tayyip Erdoğan Emevi Camisi'nde neden gidip namaz kılmadı? Yani ben bunu sormak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü yıllarca bunu böyle lanse ettiler yandaş medyalarda, lağım medyasında, yalaka medyada, dinci medyada Recep Tayyip Erdoğan Emevi Camisi'nde namaz kılacak diyorlardı. Peki kim kıldı namazı? İbrahim Kalın isimli şahıs namaz kıldı. Hem de kameralar önünde. Ya bir de bunlar kamerasız da namaz kılmıyorlar. Peki şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Suç değil değil mi soru sormak? Merak ediyorum bir sıradan vatandaş olarak. Bir soru, sadece bir soru sormak istiyorum. Bu Emevi Camisi'nde namaz kılan İbrahim Kalın isimli şahıs daha önce Fethullah Gülen isimli şeytanın gazetesi olan Zaman Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı mı yapmadı mı? Bakın çok basit bir soru sordum. Ben bunu merak ediyorum. Herhalde bunu öğrendikten sonra merak edenlerin sayısı da artacaktır. İbrahim Kalın, Fethullah Gülen isimli Vatikan papazının gazetesi Zaman'da köşe yazarlığı yaptı mı yapmadı mı daha önce? Zaten gazete biliyorsunuz paçavraydı ve kapatıldı o darbe tiyatrosundan sonra. Soru bu. Çok basit. Bak soru çok net Kamil. Evet, çok net bir soru. İbrahim Kalın, Vatikan papazı Fethullah Gülen'in gazetesi Zaman'da köşe yazarlığı yaptı mı yapmadı mı? Bak bu kadar net bir soru soruyorum. Yani buna evet ya da hayır diyecekler. İsrail'in zaferine hoplayıp zıplayan AKP'liler. Evet ya da hayır ya. Çok basit. Basit bir cevap.